Ekonomi gündemini konuşacağız. Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet dökümlerinde K harfi olanlar için bir uyarı yayımladı. Açıklamada bu iş yerinde bildirilen çalışmalarınız emeklilik hesabınızda geçerli sayılmayabilir deniliyor. Bu ne anlama geliyor emeklilik hesabı yapanlar için? Faruk Erdem.
Aslında burada sadece K değil 3 tane harf var.
Hı hı.
Birisi K, birisi Ş, birisi S. Şimdi bunları konuşalım istersen. Yani artık hizmet dökümünü E-Devlet'ten görebiliyoruz.
Tamam.
Yani biz hangi firmada, firmaların kodlarıyla hangi firmada ne zaman giriş yapmışız, ne zaman çıkış yapmışız ve hizmet dökümlerimiz var. Sigortamız yatırılmış mı, yatırılmamış mı, primlerimiz düzenli yatırılıyor mu? Hepsini görebiliyoruz. Eskiden viziteye çıkmak diye bir şey vardı. Hastaneye gidince diyorlardı ki kusura bakma senin primlerin yatmamış. Şimdi artık her şey kolay. Şimdi o hizmet dökümünde bazı harfler görüyoruz. K var mesela. K'nın anlamı kontrollü demek. Yani bu sizin prim yatıran firmanın kontrol edildiği, yani orada bir şüphe oluşmuş bir kontrol edildiği anlamına geliyor. Şöyle sahte sigortalar var biliyorsun. Sen işte bunu yapanlar var. Hiç çalışmıyorsun, etmiyorsun, bir iş yerine hiç gitmiyorsun. Seni bir yerden sigortalı gösteriyorlar.
Doğru.
Ondan sonra da emeklilik zamanın geldiğinde bu anlaşılırsa emekliliğin iptal ediyor. Hatta emekli olduktan sonra yıllar sonra bir sürü maaş alıp da emekli olmuş insanın emekliliği iptal ediliyor. O ödenen maaşlar tabii faiziyle geri alınıyor.
Parayı da geri alıyorlar.
Ben ne hikayeler gördüm yani evine barkına icra geliyor. Çünkü o da biliyor ki hani hak etmeden o emekli maaşını kazanmış. Şimdi birincisi K. K'den çok korkmayacağız. Yani K aslında benim iş yerim kontrol ediliyor anlamı çıkıyor ve devam ediyorsunuz. Bu K bir süre sonra Ş'ye dönüşüyor eğer o kontrolden sonra. Yani şüpheli iş yeri oluyor. Ş'yi görürsek biraz endişelenelim. Yani iş yeri şüpheli. Artık o iş yeriyle ilgili inceleme ciddi boyuta ulaşmış demektir. Ve evraklarına bakılıyor, işte sizin işe gidip gelmediğinize bakılıyor. Belki sizden de ifade alınıyor. Mesela ben o ifadeleri biliyorum. İşte iş yeriniz nerede, kaç kişi çalışıyor diye sorular soruyor. Çoğu bilmiyor. Çünkü hiç gitmemiş. Birileri onu sigortalı göstermiş. Eğer S varsa, yani Ş, S'ye dönüşmüşse artık geçmiş olsun.
Öyle mi?
İş yeriniz sahte demektir. Ödenen primlerin hepsi sahte demektir. Ödenen primler iptal oluyor. Ödenen paralar geri verilmiyor. Sizin o günlerinizi de iptal ediyor. Diyelim 3 yıl böyle bir şeyiniz var. Emekli olacağım diyorsunuz. 3 yıllık priminiz gidiyor. Tabii bunun başka idari ya da adli cezaları da var. Evrakta sahtecilik yapılıyor. Hem iş yeri hem siz yanıyorsunuz. Eskiden şu vardı ya, bizim hanımı senin iş yerinde sigortalı gösterelim de emekliliği olsun. Böyle bir şey de yok. Lütfen bunlara ben hatır sigortası diyorum. Hatır sigortası da ileride başınıza iş açar. Yani öyle işte benim hanımı, benim çocuğu senin iş yerinde sigortalı gösterelim de primi yatsın, öyle bir şey yok. Fiili çalışma olmadan, bir iş yerine gitmeden sigorta geçerli olmuyor.
Ne büyük haksızlık değil mi?
Yani evet, yani bir de bir şey söyleyeyim.
Hakka girmek.
Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorsun yani.
Tabii hakka girmektir bu.
3 kuruş maaş alacağım diye.
Tabii.
İlla ben sigortalı olmak istiyorum diyorsan devlet o yolu da aşmış. İsteğe bağlı sigorta diye bir şey var. Gidiyorsun her ay SGK'ya para yatırıyorsun, sigortalı oluyorsun.
Bitti.
Hileye, hurdaya gerek yok ki. Yani bu işlere tevessül etmeyelim ama senin bilgin dışında da yapılıyor olabilir. Yani iş yerin şüphelidir, iş yerin başkaları için yapıyor olabilir. O zaman K harfini görürsün. Onu SGK ile de görüşmek lazım. Yani öyle bir şey gören varsa SGK'yı arasın.